Ondan sonra şey yaparız. Kameralara geçelim.
He, fotocular. Çekin abi, kameralar.
Ki devlet yatırımında, devlet planlamasında olan yatırımlarımız var. O yatırımlarımızda gene en az İstanbul kadar, belki de İstanbul'la eşit bir bütçe e, Şanlıurfa'ya ayrılıyor. Yani önce Şanlıurfa'nın bütçesi ayrılıyor, daha sonra diğer illere dağıtım yapılıyor. Ama o yetmez. Onun yanında biz gene hem temel eğitim bütçesinden hem valiliğimizin oluşturacağı bir başka bütçeden ve bakanlığımızdan isteyeceğimiz daha farklı e, bütçelerle inşallah altyapıyla ilgili de bir radikal çözümle ilgili bir çalışma yapıyoruz. Derslik ihtiyacı noktasında şu anda on yedi bin ders, dersliğimiz var ama en az beş bin dersliğe de ihtiyacımız var. Tabii ki Milli Eğitim Bakanımız, Başbakanımız diyor ki iki bin on dokuzda ilkokullarda, ortaokullarda bizim normal eğitime geçmemiz lazım. Okul öncesinin kesinlikle zorunlu hale dönüşmesi lazım. Ee, şimdi Türkiye'de, İç Anadolu bölgesinde, Batı'da bu hedefi yakalamak çok kolay. Orada nüfusta çünkü homojen bir dağılım var. Nüfus artışı dengelenmiş durumda. Ama Şanlıurfa'da e, yaklaşık altı yüz elli bin öğrencimiz var. Ve Şanlıurfa'nın nüfus ortalaması on dokuz civarında. E, nüfus artış hızı da devam ediyor. Bu bizim için bir dezavantaj değil. Çünkü biz insanı bir yük, bir problem olarak kabul etmiyoruz. Bizim medeniyetimiz insanı bir değer olarak kabul ediyor. Burada problem bizden kaynaklanıyor. Biz insanımızı iyi eğitir, geleceğe iyi hazırlarsak bu ailesine, kendisine, vatanına, milletine, Şanlıurfa'ya katkı sunar ve ekonomik anlamda da Şanlıurfa'nın sıçramasını sağlar. Ama eğitemediğimiz zaman, bu öğrenciyi geleceğe hazırlayamadığımız zaman bu hem kendisini mutsuz edecek, hem ailesini mutsuz edecek, hem de memlekete hiçbir faydası olmayacak. Bu anlamda görev ve sorumluluk bizim üzerimize düşüyor. Çocuğun olması, gencin olması problem değil. O gencin, o problemin, o, e, çocuğun eğitilmemesi problem. Eğitim anlamında da arkadaşlar bizler bu dönem inşallah gençlerimizi özellikle mesleki eğitim anlamında Şanlıurfa'nın oranı düşük. yüzde yirmi sekizler civarında. Bunun mesela Batı ülkelerinde, Avrupa'da mesleki eğitim oranı değerli arkadaşlar yüzde yetmişler civarında.
Yani hem ekonomik anlamda, eğitim anlamında o ülkeler ilk onda olmasına rağmen mesleki eğitime de çok ciddi önem veriyorlar ve eğitim öğretim içerisinde bulunan öğrencilerin yüzde yetmişe yakını mesleki eğitimle eğitim alıyor ve bir meslek sahibi oluyor. Yüzde otuzunu akademik anlamda geliştiriyorlar. Bizim de bu anlamda şu anda elimizde bulunan gençlerin en azından önümüzdeki dönem bizim Şanlıurfa'da da hedefimiz mesleki eğitimi yüzde altmışlara çıkarmak. Ama şu anki haliyle değil, yani çok programlı lise şeklinde değil, daha böyle branşlaşmış, alanında uzmanlaşmış ve şu anki sanayinin ve bütün iş alanlarının ihtiyacını karşılayabilecek yetenekte öğrenci yetiştirmemiz gerekiyor. Onun için de meslek liselerini bir alanda sadeleştirmemiz ve meslek liselerini bu alanda altyapısını da geliştirmemiz gerekiyor. Yani bir meslek lisesinde on tane bölümün olması hiçbir anlam ifade etmiyor. Oradan mezun olan öğrenci o alanda hiçbir alanda yeterli olarak mezun olmuyor. Düşünün ki şu anda binlerce işsizimiz var ama sanayiye gidin, esnaf odalarına gidin, binlerce şu anda işçi aranıyor. Niye burada bir tezat var? E bizim elemanlarımız var. Bunları niye çalıştırmıyorsunuz? Onların istediği evsafta biz eleman yetiştirmediğimiz için. Yeterli bilgi beceriyi vermediğimiz için o da sonuçta o fabrikasını çalıştırması lazım, yürütmesi lazım. Bizim öğrencimiz de o alanda tam yetişmediğinden dolayı e, bilmem e, sanayi kuruluşlarının, esnaf odalarının e, ihtiyaçlarını karşılayamıyoruz. Bu anlamda önümüzdeki dönemde iki tane proje meslek lisesi açacağız. Bu proje meslek lisesi tek alanda çok böyle uzman, kaliteli öğrenciler yetiştirecek ve bu öğrenciler son sınıfa geldiğinde çalışacakları yerle bir defa sözleşmelerini imzalamış olacaklar. Yani son sınıfta artık bu öğrenciler o alanda yetişmiş ve iş adamları tarafından, sanayi tarafından ya ne olur gel bizimle birlikte çalış denilir hale gelecek bu öğrencilerimiz. Var olan meslek liselerimizi de sadeleştirip meslek liselerimizin altyapısına göre yeni bölümler ve yeni alan dallarla e, Urfa'nın ihtiyacı olan, sanayinin ihtiyacı olan, Türkiye'nin ihtiyacı olan elemanları, gençleri inşallah mesleki anlamda yetiştirmek istiyoruz. Diğer türlü akademik anlamda da biliyorsunuz genel bir başarısızlığımız var.
Akademik anlamda da değerli arkadaşlar, bir sıçramaya ihtiyacımız var. Bir moral motivasyona ihtiyacımız var. Şimdi okulları geziyorum ben. Yani geldikten sonra yaklaşık otuz kırk tane okul.